Doğu Türkistan, otuz beş milyon Müslüman Türk'ün yaşadığı bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin dört yüz on sekiz kilometre kare yüz ölçüme sahip Türk toprağıdır. Büyük Türkistan'ın doğu bölgesini oluşturan Doğu Türkistan, toprak büyüklüğü bakımından Kazakistan'dan, nüfus bakımından da Türkiye'den sonra ikinci büyük Türk yurdudur. yirminci yüzyılda iki kez devlet kurmayı başaran Doğu Türkistanlılar, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana Komünist Çin işgali altından kurtulma ve bağımsızlık mücadelesi vermektedir. Doğu Türkistan, kuzeyinde Kazakistan, Rusya, Moğolistan, batısında Kırgızistan, Tacikistan, güneyinde Afganistan, Pakistan, Hindistan, Tibet ve batısında Çin ile komşudur. Tanrı Dağları'nın Cungarya ve Tarım Havzası olarak ikiye böldüğü Doğu Türkistan, çok zengin yeraltı kaynaklarına sahiptir. Dünyanın en zengin petrol yataklarından birine sahip olan Doğu Türkistan'da uranyum, altın gibi zenginlikler yanında pek çok maden bulunmaktadır. Ülkenin ortasında dünyanın en büyük çöllerinden biri olan Taklamakan Çölü yer almaktadır. Ülkenin güneyini oluşturan Tarım Havzası verimli topraklara sahiptir. Kuzeyinde ise Altay Dağları zengin ormanlık alanları içermektedir. Doğu Türkistan, tarihin ilk zamanlarından itibaren Uygurların vatanıdır. Son araştırmalara göre milattan önce on iki bin yıllarda Uygurlar, sınırları Büyük Okyanus'tan Atlas Okyanusu'na kadar uzanan dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Bu büyük imparatorluğun mirasçısı olan Doğu Türkistan, milattan önce iki yüz yirmi yılında kurulan Hun İmparatorluğu'nun, sonrasında birinci ve ikinci Göktürk İmparatorluğu'nun egemenliğine girdi. yedi yüz kırk dört yılına gelindiğinde Uygur Devleti'nin kurulduğunu görmekteyiz. sekiz yüz kırk yılında Uygur Devleti'nin Kırgız Türkleri tarafından yıkılmasından sonra sekiz yüz elli altı yılında Turfan Uygur Devleti kuruldu. Turfan Uygurları bin iki yüz dokuz yılında Moğol İmparatorluğu egemenliğine girmesine karşın bin üç yüz altmış sekiz yılına kadar siyasi varlığını sürdürdü. İlk Müslüman Türk devleti olan Karahanlı Devleti'nin de merkezi Doğu Türkistan idi. Devletin ikiye bölünmesinden sonra Doğu Türkistan, Doğu Karahanlıların egemenliğine girdi. bin iki yüz on sekiz yılında Karahanlı Devleti yıkılarak Doğu Türkistan Moğol İmparatorluğu içerisine dahil oldu. Cengiz Han'ın ölümünden sonra Çağatay Devleti'ne bağlandı. Doğu Türkistan'da bin beş yüz on dört yılında Seidiye Hanlığı, diğer adıyla Yarkent Hanlığı kuruldu. Sonrasında Hocalar Devri olarak bilinen dönemde Doğu Türkistan'da hocalar tarafından idare edilen küçük hanlıklar egemen oldu. Doğu Türkistan bin yedi yüz altmış üç yılında Mançu Çin tarafından işgal edildi.
Yerleşik hayata geçen ilk Türk boyu olan Uygurların ve Doğu Türkistan'ın Türk tarihinde çok büyük bir değeri vardır. Uygurlar on dört harften oluşan Uygur alfabesini kullanmaya başladı. İlk yazılı eserleri miras bıraktı. Türk medeniyet tarihinde önemli yeri olan Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakayık Ahmet Yuknaki tarafından kaleme alındı. Uygurlar matbaanın icadından yüzyıllar önce tahtadan oyulma harflerle baskı yapmayı da öğrenmişlerdi. Uygurlar tıp alanında da çok ileri gitmişlerdir. Bitkisel ve tabii ilaçlarla pek çok hastalığı tedavi etme yöntemini bulmuşlardır. Günümüzde popülerliği gittikçe artan ve Çin icadı olarak lanse edilen akupunktur Uygurların buluşudur. Bulunan tarihi belgeler bunu ispatlamaktadır. Devlet idaresi ve askeri alanlarda da Uygurlar önemli ilerlemeler sağlamışlardı. Uygurların on birinci ve on ikinci yüzyıllarda en üst düzeyine ulaşan uygarlıkları günümüze kadar Orta Asya'yı etkisi altına almıştır. Orta Asya'da kurulan pek çok devletin en üst düzey devlet memurları ve komutanları Uygurlardan oluşuyordu. Müzik ve sanat konusunda da Uygurlar büyük eserler bırakmışlardır. Günümüzde Türk müziğinde kullanılan pek çok çalgıyı ilk kez kullanmışlar ve Türk müziğinin temeli olan on iki makamı oluşturmuşlardır.
Oq kecha, oppoq kecha, osmonda oy to'lgan güzel, o temilib oy nuriga turgan yigit do'stdan güzel. O temilib oy nuriga turgan yigit do'stdan güzel.
Doğu Türkistan halkı ilk Mançu-Çin işgal döneminde Çinliler ile büyük bir mücadele içine girdi. bin yedi yüz altmış üç bin sekiz yüz altmış üç yılları arasında irili ufaklı yüzlerce ayaklanma meydana geldi. bin sekiz yüz altmış üç yılında Atalık Gazi Yakup Han Bedevlet, Doğu Türkistan'ın büyük bir kısmını ele geçirdi ve merkezi Kaşgar olan Bedevlet, diğer adı ile Kaşgarya Devleti'ni kurdu. Zamanın Osmanlı padişahı olan Sultan Abdülaziz Han'a Hoca Türe'yi elçi göndererek Osmanlı İmparatorluğu'na bağlılığını bildirdi, biat etti. Abdülaziz Han adına hutbe okuttu ve sikke bastırdı. Abdülaziz Han da Yakup Han'a Emirül Müslümin unvanı verdi, askeri yardımda bulundu. Yakup Han, İngilizler ve Ruslar ile ticari ve siyasi ilişki kurarak Çin'e karşı destek oluşturmaya çalıştı. Bu devlet bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Çinliler tarafından yıkıldı. Çinliler on altı Mayıs bin sekiz yüz seksen dört tarihinde yeni toprak anlamına gelen Sinkang adını vererek Doğu Türkistan'ı ilhak ettiklerini ilan etti. bin dokuz yüz on bir yılında Mançu Çin İmparatorluğu yıkıldıktan sonra Doğu Türkistan'da Pekin'den bağımsız hareket eden Çinli generaller dönemi başladı.
bin dokuz yüz otuz bir Nisan'ında Hoca Niyaz Hacı Kumul'da, bin dokuz yüz otuz üç Ocak ayında Mahmut Muhiti Turfan'da, bin dokuz yüz otuz üç Şubat'ında Mehmet Emin Buğra ve kardeşleri Hoten'de, bin dokuz yüz otuz üç yazında Şerif Han Töre Altay'da ayaklandı. Ayaklanma sonucunda Doğu Türkistan bir kez daha Çinlilerden kurtarılarak on iki Kasım bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruldu. Gök bayrak resmi bayrak olarak kabul edildi. Devlet Başkanı olan Hoca Niyaz Hacı, Gök bayraktan al bayrağa selam sloganı ile Türkiye'ye elçi gönderdi. Orta Asya'da bir Türk devletinin kurulması Türkiye'de büyük bir sevinç yarattı. Bu cumhuriyet, Rusya'nın Çinlilere yardımı ve Tungan adı verilen Çinli Müslümanların ihaneti nedeniyle yıkıldı. Bu tarihten sonra Doğu Türkistan'da halk hareketleri hiç durulmadı. on iki Kasım bin dokuz yüz kırk dört yılında tekrar Doğu Türkistan Cumhuriyeti kuruldu. bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin İç Savaşı'nı komünistlerin kazanması ile Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra on üç Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Doğu Türkistan Komünist Çin tarafından işgal edildi. Komünist Çin hükümeti bu tarihten itibaren Doğu Türkistanlılar üzerinde planlı bir soykırım hareketini sürdürmektedir. İşgalin başlamasından hemen sonra binlerce alim ve din adamı katledildi. Tarihi, ilmi ve dini kitaplar yakıldı, okullar kapatıldı. Tüm Doğu Türkistan toplama kampına çevrildi. Bir taraftan idamlar, bir taraftan da kamplardaki ağır çalışma koşulları sonucunda milyonlarca Doğu Türkistanlı hayatını kaybetti. Çin Halk Cumhuriyeti, Doğu Türkistan halkını ortadan kaldırma ve yok etme çabası içindedir. Bu nedenle milli kimliğe ait tüm eserler yok edildi. Türk ve Doğu Türkistan kelimelerinin telaffuz edilmesi dahi yasaklandı. Doğu Türkistan halkı bugün tüm dünyanın gözleri önünde tarihin en büyük asimile ve soykırım politikasıyla karşı karşıyadır. Doğu Türkistan'ın Lopnor bölgesi nükleer araştırma merkezi olarak seçilmiş ve bin dokuz yüz altmış dört yılından günümüze kadar çoğu yer üstünde olmak üzere kırk yedi deneme yapılmıştır. Denemeler ile Lopnor bölgesi yaşanmaz hale geldi. Bölgede yaşayan insanlarda başta kanser vakaları artarken ölü veya sakat doğum oranı had safhaya ulaşmıştır. Doğu Türkistan'da çok yoğun ve sert biçimde zorunlu aile planlaması uygulanmaktadır. Anne adayları zorla kürtaj edilmektedir. Sağlıksız ortamlarda gerçekleştirilen bu kürtajlardan sonra pek çok anne adayı ölmekte veya bir daha çocuk sahibi olamamaktadır. Tıbbi olarak sakıncalı olmasına rağmen yedi sekiz aylık olan hamilelikler kürtaj ile sonlandırılmakta, bebekler anne karnında katledilmektedir.
Doğu Türkistan'da din ve vicdan özgürlüğü önünde de büyük yasaklamalar mevcuttur. on sekiz yaşından küçüklerin ve memurların camilere girmesi, üniversite öğrencilerinin oruç tutmaları da yasaktır. Uygurların binlerce yıllık dillerinin eğitim hayatında kullanılması da yasaktır. Uygur gençlerin milli kimliklerini, tarihlerini öğrenmeleri engellenmektedir. Doğu Türkistan'da her ay onlarca genç, aydın ve bilim adamı bölücü ve ayrılıkçı olmak suçlamasıyla tutuklanmakta, on binlerce kişilik hapishanelerde insanlık dışı şartlar altında tutulmaktadır. Hapishanelerde ağır işkenceler yapılmaktadır. Özellikle on bir Eylül saldırılarından sonra Çin, tüm Doğu Türkistanlıları terörist olarak ilan etmiştir. Çin, Doğu Türkistan'da Uygurum diyen, Türk ve Doğu Türkistan kelimesini kullanan herkesi terörist olarak görmekte ve dünyaya böyle kabul ettirmeye çalışmaktadır. Gençler büyük halk mahkemelerinde toplu olarak yargılanmakta ve akabinde idam edilmektedir.